Hocam, Beşiktaş son dönemde Süper Lig içinden çok transfer yaptı. Bu konuda bazı eleştiriler var. Bununla alakalı ne düşünüyorsunuz öncelikle?
Nereden yaptı Süper?
Süper Lig içerisinden birçok transfer yaptı.
Ha, Süper Lig.
Hani tabii ki yerli oyuncuyu içeriden almak da burada olan ama yabancı isimler konusunda da bu konuda bir girişim olmuştu. Şimdi ikinci sorum da Süper Lig'de son dönemde deplasman yasakları hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu konudaki görüşünüzü de merak ediyorum. Teşekkürler.
Deplasman yasağı demin de söylediğim gibi bu yine ortak düşünceyle, akılla birlikte alınacak kararlar. Bu keyfi olacak kararlar değil. Bunlar hep tartışmaya açık. Ben federasyonu suçlamak, kulüpler birliğini suçlamak, antrenörleri, oyuncuları değil. Ya futbol ailesi var. Kurallar koyulur, herkes uyar. Ben diyorum ki şu anda alınan kurallar ne? Tamam uyarız. Ama kim aldı, niye aldı, neden acele etti? Bunları söyleyin ne olur ya. Yani şimdi mesela başkanın konusuna döneceğim yine. Bu kararı kim aldı? Neden aldı? Niye acele etti? Kim faydalandı, kim faydalanmadı? Faydalanma sebebi olsun diye değil. Hep yukarı bakıyorsunuz. Bir de aşağı bakın. Düşmeyi kaldırdık mesela. İki takım, yani iki tane takım var. Niye dört tane kaldırmadık? Niye üç tane? Niye devam etmedi? Dört tane düşsün denmedi. Veya aşağı dendi yukarısı niye denmedi? Yani aşağıya müdahale ettin. Yukarıya niye etmedin? Bu takım sadece alt taraf oynamıyor ki. Bunlar tartışılmalıydı. Ve açıklanmaydı kamuoyuna, herkes rahat ederdi. Ve biz de uyacaktık zaten. Kararlara zaten uyuyoruz. Ha bize diyorlar gel gidiyoruz, git gidiyoruz. Ama ben de diyorum ki ben gelirken ya yani evet kafamı keseceksin ama kes, ama ben de bileyim ki sen keseceğini bil. Beni kandırma yani, o manada söylüyorum. Bir karar aldığımız, bu deplasman yasağı da öyle. Kime niye? Kimin keyfine kalmış? Buna hiçbir kulüp karar veremez. Federasyon karar verir. Eğer şunu diyebilir sezon başında, asla deplasmana hiçbir taraftar gidemez. Passolig'te ancak ev sahibi gider. Ben kulüp olarak istiyorum, ben istemiyorum. Yine aynı şekilde deprem bölgesinde açıyorum konuları bir daha soru gelmesin diye. Bu depremden dolayı aynı şehirde bir takım katılıyor, bir takım katılmıyor. Neden? Neden? Deprem bölgesi diye katılmıyorsa deprem hiçbiri katılmaması lazım. Veya bu ligler iptal edilmesi lazım. Sadece onları ilgilendirmiyor ki. Hepimizi ilgilendiriyor. Yani hepimizi ilgilendiren konuda fikirler alınsın, yine kararlar verilsin. Yani ben bunları suçlamak için, yardımcı olmak için söylüyorum. İki kişi oturup karar alırsa anlatsınlar, desin ki biz karar aldık, siz merak etmeyin, doğrusu bu. Tamam, o zaman biz de onu bekleriz. Deplasman yasağına katılmıyorum. Ama ortam öyle geldiği zaman deplasman yasağı bırakın, maçların oynanmamasına denebilir. Ben de onu derim yani. Dediğim doğru mu? Ben dedim diye ben suçlanırım, bizim başkan gibi. Ama benim dediğim olmaz. O işten menfaatlenenler haklı çıkar, bizimki suçlanır. Yapmayın böyle. Bu haksızlık yani. Haksızlığı hak görenlerden konuşuyoruz.
Diğer sorunuzu bir daha alabilir miyiz?
Ha pardon, bir şey vardı, Süper Lig'den transfer vardı değil mi?
Evet hocam.
Ha. Bizim transferlerimiz baktığınız zaman ihtiyaçlara göre oldu ve en hızlı şekilde uyum olsun diye hep dönem için. Çünkü biz her maçı falan oynuyoruz. Baktığınız zaman orta sahada sıkıntılarımız oldu. Biz oradan Necip'i, Tayfur'u, Atiba'yı o kadar değiştirdik ki değiştirmek zorunda kaldık. Mesela Josef önemli bir oyuncuydu orada. Delali de önemli. Şimdi Josef sakat, bir maç oynuyor. Hakikaten iyi oynuyor. Üç maç yok. Kendisi de zaten onu bildiği için gitmek istedi. Saygı duymak lazım. Hakikaten, hakikaten güzel veda etti. Öyle bir kalitedeki oyuncu her zaman bu takım içinde olması ama oynaması kaydıyla faydalı olacağını düşünüyorum. Delali de bu bekleneni vermediği zaman oraya girdi Salih Gedson. Bir Gedson oynadı, o da cezalı oldu bir maç. Onun dışında Salih de sakatlık geçirerek değişti. Başka orta saha işte. Tayfur geldi, Necip geldi, Atiba geldi, Kerem kısmen az geldi. İkili forvet hep değişiklik yaptık. Yapmak işte defansif olarak sayısı denedik. Dedik ki Amir Hacı Ahmetoviç Türkiye'yi biliyor, bizi biliyor. Uyumu da kolay, kolay olur. Hem Türkiye'de uzun süre kalmış. Weghorst gitti. Bir dışarıdan aldığımız Abubakar bizi bilen oyuncu olarak ama o da henüz tam hazır değil şu anda. Yani o bizim düşündüğümüz patlayıcı gücü, çabuk kuvveti tam ama şimdi daha iyi durumda. Umarım ki bu maçta da iyi olur. Onun dışında aldığımız oyuncu Onur var. Zaten Onur'u az evvel anlattım size. Bir Koley'in durumu vardı yine stoperle ilgili. Belki stoper uzun vadede başka oyuncu da olur olmaz. O gelişmelere bağlı veya bir başka mevki. Ama şu anda öyle hiçbir oyuncu transferimiz yok, onu söyleyeyim. Gelecekle ilgili transferler bu takımın oluşmasına göre ihtiyaç, stoper, sağ bek, sol bek, orta saha hepsi düşünülebilir. Ama şu anda bir kadro, yani kaleciyi mesela şu anda hiç düşünmüyoruz. Mesela ben böyle olmak istiyorum. Mesela stoperde Koley veya Saiz kaldı. Tayyip var. Bir stoper daha Veli giderse mukavelesi bitiyor, o zaman belki onu almak lazım. Sağ bekte Rosier, Onur varsa tamam. Sol bekte soru işareti. Ortada teknik olarak Amir, Gedson var. Hücuma dönük Maxim'in şu andaki durumuna bakıp değerlendirebiliriz. O hücuma dönük bir de ön libero'da şimdi Berkay iyi oynarsa belki o Ege olabilir. Ama bu zaman onlar için zaman gösterir ama orada bakılabilir. Forvet'te de iki forvetimiz var. Yani elimizde bir kadro var. Bunlar içerisinde eksikte açıkta. Redmond mesela bir arayışta katılımı var. İşte arayışları var oyun içerisinde. Bu tip oyuncularımız var elimde. Bunlara ilave oyuncu nerede olur? Takımın oyununa bakacağız. Oradan olacak. Ama bunları sayabiliyorum. Bunlar da yeni ilaveler takım içinde olabilir. Yani isimleri açtık diye söyledik. Söylemeye çalıştığım şey transferler aldığımızda hepsinin ne kadar çabuk uyumlu olması. Bir tek burada bize en yabancı Omar Colley.
O da birebirleri iyi yapan bir oyuncu olarak tercih ettiğimiz oyuncu. İnşallah yapar. Başka? Eksik bıraktı mı soruda?
Yok hocam, bu tamam.
Soru.
İsmail Bey'le devam edelim. Buyurun.
İsmail Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Hocam bu sene gerçekten hem Beşiktaş için hem Türk futbolu için inanılmaz bir sene oldu. Şöyle ki hem teknik direktöründen hem alınan oyunculara kadar inanılmaz sıkıntı yaşandı. Ve siz tabii zor günlerde göreve geldiniz. Bu göreve geldiğinizden bu süre zarfında özellikle ilk defa devre arasında 5 tane oyuncu transfer edildi. Bu alınan 5 oyuncu önümüzdeki senenin yapılanması mı? Bir de Beşiktaş olarak göreve geldiğinizden itibaren, yani bugünden itibaren Beşiktaş olarak kısa, orta ve uzun vadedeki hedefleriniz nelerdir?
Şimdi demin söylediğim için sen tabii siz yoktunuz az evvel. Yani Beşiktaş'ı o kendi ilkeleri içerisinde yani maharetini, becerisini gösteren, cesaretini gösteren, ilkeli, çalışkan, üreten, sahada rakibe üstünlük sağlayan, keyif veren futbola yaptığımız zaman ve bunu takım haline dönüştüğümüz zaman bizim sorunumuz yok. Biz onu sağlamadık. Yani takım olgusu. Şu anda bizim sıkıntımız takım olgusu. Yoksa yukarıdan aşağı geldiği zaman bir sorunumuz yok. Aşağıda biz takım yapmaya çalışıyoruz. Sizin söylediğiniz gibi benim geldiğim zaman önemli değil. Sıkıntı da önemli değil. Ben mazeretleri değil, oradaki durum değişikliğini söyledim. Ama bunlar da bunlara rağmen başarısız. Hele 3 maçı kabul etmekte zorluk çekiyorum. Yani 3 maçı, son 3 maçı. Bu puanları alsaydık yine liderden gerideydik. Çünkü kopuk bir lig oldu bizim için. Ama 7 puan alsaydık yani şu anda 1 puan Fenerbahçe'nin Galatasaray'a yanaşmış olacaktık. Dolayısıyla 7 puanlık fark olacaktı. Ama şimdi onu sağlayamadık. O da az evvel söylediğim sebepleri de ortaya koyarak. Onun için diyorum ki takım olmadan 5 tane aldığımız maçta bile sıkıntılarımız olduğunu biliyordum. Her maçı final olarak oynadık.